Değerli dostlar, bugün konumuzu Barış Manço'nun yedinci Göğün Kadını diye adlandırdığı ve İngilizce olarak yapmış olduğu bir şarkının sözleri üzerinden ele alalım istedik. Değerli arkadaşlar, Barış Manço bir din adamı değildi. Barış Manço'nun din üzerinde konuşacak herhangi bir sözü de yoktu. Onun bütün ömrüne bakarsanız bu söylediğimin gerçek olduğunu da kavrarsınız. Ancak Barış Manço'nun söylemiş olduğu bu parçanın sözleri ona nasıl söyletildi? Barış Manço bu sözleri nasıl yaptı? Bunları ortaya koydu ama bilerek mi söyledi? Sevgili dostlar, bakın, size gerçekleri anlatırken vahdedi vücut gerçeği üzerinden anlattım. Yani şu görmüş olduğunuz cesetin aynı sima olarak, yani aynı formatta var olan altı bin yüz kırk dört parçadan oluştuğunu beyan ettim. Bu altı bin yüz kırk dört parçanın her biri farklı bir aşamayı yaşıyor. Bu yüzden de hiç kimse "Aa, bu bana benziyor" demekten öteye geçemiyor. Yani işin aslına bakarsanız en büyük cihat kişinin kendisiyle yaptığı cihattır, yani savaştır. İşte insanlık bu altı bin yüz kırk dört cesedin varlığına ve bu her bir cesedin sahip olduğu bilgilerle gelmiş olduğu akli düzeye ve bu akli düzeyin birbirlerini habersiz oldukları için kabullenememe gibi bir hadiseye sebep oluyor. İşte Barış Manço da böyle bir hadisede ve Barış Manço'nun da altı bin yüz kırk dört kişiden olan döngüsünün bir başı var. Hani Allah dilemedikçe siz bir şey dileyemezsiniz ifadesi var ya. Yani bu hadisede baş konumunu ifade eden Bütün bilginin toplandığı ve yine ayetle anlatalım, derlenip toplandığında, dolunay haline geldiğinde o aya ki sizler ona binip halden hale, tabakadan tabakaya geçeceksiniz ifadesi, işte bu yüzden, yani vahdedi vücut yüzünden var. Değerli arkadaşlar, bu anlattıklarımızı, anlattıklarımızı size dünya üzerinde anlatabilecek ikinci bir insan yok. Bu öyle kolay bir ilim değil. Bu ilim yakar. Yaktıkça yakar. İşte cehennem ateşi denilen şey de zaten bu yüzden nar, yani ateş, yani ilim. Ateş ilim demektir. İşte sizleri yakan, sahip olmadığınız bir ilim size geldiği anda sizi nara düşürür. Yani ateşin içine düşersiniz ki bu ateş ilmin ateşidir. Hani söyleniyor ya, cehennemde ateş yoktur. Herkes kendi ateşini yanında götürür. Şimdi şöyle düşünün. Ne götürebilirsiniz yanınızda? Kefenin cebi mi var? Kefenin cebine mi koyup götüreceksiniz? Cesedinizin içerisindeki enerji bitmiş ve o ceset toprak altına gitmiş. Dolayısıyla da enerjiyle yayılan mesajlar yayılamıyor. Peki bunlar nereye gidiyor? Bugüne kadar size din anlatmaya çalışanlar, işte efendim kabir hayatı var, kabir hayatında şunlar var, bunlar var. Yaşamış mı? Hangisi yaşamış? Hiçbirisi yaşamadıkları şeyi size aktarmaya çalışıyorlar. O öyle söylemiş, bu böyle söylemiş, şu şöyle söylemiş. Falancadan gelmiş, fişmancadan gelmiş, hepsi en sonunda buhar olmuş gitmiş. Dostlar, mağara adamından beri insanlığın yaşadığı tecrübeler D N A kodlarına kaydolmuştur. Bu kayıtlar nesilden nesile aktarılır.
Genetik olarak aktarımın dışında ikinci bir genetik daha vardır. Bu da ruh dediğimiz, yani karakter. Ruh karakter demektir. Arkaya terk olunan demektir. Yani hiç kimse giderken buradan herhangi bir şeyini yanına alıp da götürerek gidemiyor. Bir üstündeki cesette ki altı bin yüz kırk dört tane var, birinin kaldığı yerden diğerinin devam etmesine sebep oluyor. altı bin yüz kırk dört ceset otomatik olarak birbirine bağlı olduğu için bu otomasyon içerisinde cep telefonlarınızın mesajlarıyla gelen mesajlar gibi bunlar da sizlere taşınıyor. Hepimize taşınıyor. Ancak ilmi anlamda hakikaten hiçbir şey bilmeyen ama kendilerini dini kanaat önderleri olarak ifade edenler, bunları ifade ettik. Tarikatlar, diyanet, ilahiyat ve bunları kullanarak hareket eden de siyaset. Bunun adının da Bermuda Şeytan Üçgeni olduğunu, merkezinin de siyasi, siyasal alan olduğunu beyan ettik. Çünkü siyasal alan otorite olan alandır ve bu otorite alan maddi varlıkların, beşeri manada görünen maddi varlıkların ve insanlığın hareket kabiliyetinin önünü açan ya da kapayan bir sistem olduğu için Diyanete de, tarikata da, ilahiyata da hareket kabiliyeti veren veya vermeyen bir yer olduğunu beyan ettik. Sevgili dostlar, siyasal alanın en büyük problemi dindir. Dinden daha büyük bir problem siyasal alanda yer almamıştır. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün laiklik kavramını ortaya koymasının sebebi de budur. Her insan bir tecrübe yaşar, bir tecrübe basamağını beyan eder. Kendi yaşadığı tecrübeleri ortaya koyar, diğeri de aynısını yapar, diğeri de aynısını yapar ki benlik derecelerini anlatırken bunları zaten anlatmış olduk. Benlik dereceleriyle ego çerçevesinde sıkışıp kaldıkları alandan çıkamayanlar, bilgileri paylaşarak birleştirme yerine kendi bilgilerinin diğerlerinden üstün olduğunu ifade etmeye çalışırlar. Bu tasladıkları üstünlük yüzünden de Hem kendilerini hem de kendilerine inananları ki inandırdıkları kişileri bir bataklık içerisine sürüklerler. Sürükledikleri bu bataklıktan da bir türlü çıkamazlar. İşte Barış Manço söylemiş olduğu yedinci göğün kadını parçasıyla aslında neleri anlattığını kendisi dahi bilmiyor. Çünkü bunun içerisinde diri diri gömülen kıza sorulduğunda hangi suçtan öldürüldü diye ifadesi de var. Değerli arkadaşlar, inanın ki şu anda bildim zannettiklerinizin hiçbirinin gerçekte ne anlattığını bilmiyorsunuz. Çünkü bunlar sizi öyle bir bataklığa çekiyorlar ki, çünkü kendilerinin yürüyebildikleri on adımlık bir mesafe var. on adımlık mesafeden on birinci adıma bir türlü geçemiyorlar. Geçemedikleri yerde sanki yüz adım gitmiş gibi uydur uydur ebe gümeci misali bir sürü şey anlatıp sizi olduğunuz noktada tutmaya çalışıyorlar. Oysa insan yürümek için var edilmiştir. Olduğu yerde kalmak için var edilmemiştir. Bugün mağara insanı dediğimiz, okuması olmayan, yazması olmayan, konuşması olmayan, kıy giyecek kıyafeti olmayan, hayvan postlarıyla, yapraklarla geçinmeye çalışan bir halden geliyoruz. Bugünkü hal ile bakıldığı zaman o günkü halden bugünkü hale fersah fersah mesafeler atlanmıştır. Yani bir yol yürünmüştür. İşte yürünen bu yolda bazı kimseler vardır ki şimşeğin çakışı gözleri kamaştırır. Işığında yürürler. Ancak kaybolduğu anda da oldukları yere mıhlanırlar ifadesi gereği bir yere kadar bir ilim alıp onunla erişilmemiş bir güzelliği, bir gerçeği ortaya koyabilirler. Fakat yapabileceklerinin tamamı o kadardır. Orada kalırlar ve ondan sonra da itiraza başlarlar. Çünkü artık devreye ihtiras putu girer. Bir başkasının yaptığını kabullenmeye çalışmaz. İşte anlamadıkları nokta burada. Razı olamadıkları için, rıza makamına sahip olamadıkları için, kendileri razı olmadıkça kendilerinden de razı olunmayacağını kavrayamadıkları için Düşünsel anlamda sıkıntılar oluşturuyorlar. Arkadaşlar, yedinci göğün kadını önce yedi göğün ne olduğunu bilmenize dayalıdır. Adem'in Kabe'si arşın birinci katında. Bunu anlatmadılar mı? Anlattılar değil mi? Ancak daha sonra o ikinci kata yükseltildi. Bu ifadeyle birlikte anlattılar. Adem'in Kabe'si ne demek? Adem'in Kabe'si, Kabe erişim kabı demektir. Dedik ya, bu cesetlerden altı bin yüz kırk dört tane var. Bu ceset başlangıçsa altı bin yüz kırk üç tane daha bunu yükseltmekle, bu yolu yürümekle görevli olan ceset var. Bunun yapabildiği bir sonrakine, onun yapabildiği bir sonrakine, onun yapabildiği bir sonrakine ve altı bin yüz kırk dört tane ceset içerisinde olgunlaşmaya ve kemalat kazanmaya mecburiyeti olan bir ilim gerçeğidir. Değerli dostlar, işte Barış Manço da bu yolda bu hadiseleri yaşayan ve bu hadiselerle kendisine söyletilen, çünkü Allah dilemedikçe siz hiçbir şey dileyemezsiniz ayeti gereği, o bir dileği size aktarmıştır. Barış Manço bu olayı yaşamış değil. Eğer ki gerçekten yaşamış birisi olsaydı, onun ortaya koyduğu sözleri açarak anlatması gerekirdi. Ama o sadece ortaya koydu. Yani işin ortaya döküldüğünde bir tasavvuf, bugün bizim yaptığımızda tasavvur olarak vardır. Tasavvuf, bugüne kadar kimsenin anlamış olduğu bir hadise değil. Tasavvufçu geçinen bir sürü insan var ama o tasavvufun ne anlama geldiğini, tasavvufla nelerin olduğunu, nelerin olması gerektiğini gerçekten hiçbirisi bilmiyorlar.
Bunları benim size isim isim anlatmama da ihtiyaç yok. Çünkü sosyal medyada, YouTube'da bol bol bunlar kendilerini gösteriyorlar. Ama hiçbirisi bilmiyor. İşte Barış Manço'nun ortaya koyduğu bu tasavvufi oluşum, yedi göğün kadını ifadesi, herkesin kendi hafsalasında, bu havsalanın içerisinde oluşturacağı bir fikriyata bağlıdır. Ancak bir fikriyatın oluşabilmesi önceden kazanılmış bilgilere bağlıdır. Bu yüzden altı tur vardır diye ifade ettik. Beden turu, hava turu, ateş, ilim turu, suus akıl, tecrübe turu, hayat uygulama turu ve karakter arkaya terk olmak üzere altı tane tur vardır. Yani yaratılış bu altı çerçevede cereyan eder. Henüz toprak aşamasından çıkamamış. Yani kendi bedenini egosu ile diğer bedenlerin üzerinde gören birisi din anlatmaya kalkıyor. Orta yerde dolaşan bin yıllık, iki bin yıllık, beş bin yıllık yoldan gelen bilgiler, bunları gerçek ki gerçekten gerçektir ama güncellenmemiş olmalarına rağmen geçmişte olduğu gibi öne sürüp orada saplanıp kalanlar bu bataklıktan çıkamıyorlar. Ve bu bataklıktan çıkma şansları da yok. Bu bataklığın içerisine giren ve bu bataklıkta cereyan edenleri bilen birisine ihtiyaç var. İşte o yüzden ne diyor Kur'an'da? Ve isteyen biri zaten olacak bir azabı istedi. Yoktur ona engel olacak. O alemlerin Rabbi Allah'tandır diyor. Evet. Eğer ki bir ilmin zorluğunu üzerinize alamıyorsanız, o zorluğu çözebilmek için o yolda yürüyemiyorsanız, O yolda yürüyen karşınıza çıktığı zamanda onun size anlattıklarını düşünmek mecburiyetinde olduğunuz hali ortaya koyar. Değerli arkadaşlar, işte yedinci göğün kadını evlendiğiniz gün var olan ve size babasının amellerinin kayıtlı olduğu bir defter halinde gelen kadının başlangıç aşaması olduğunu ve sizin <coughs> o kayıtları alarak yol yürümeniz gerektiğini, eğer gelebiliyorsa sizinle geleceğini, gelemiyorsa orada kalacağını, ki bu Lut hadisesinde de anlatılmıştır. Benimle gelin ve arkanıza bile bakmayın. Arkaya bakmak, çoluğu, çocuğu, konuyu, komşuyu, anayı, babayı orada bırakmayı istememek, onlarla kalmayı arzulamak anlamından başka bir şey değil. Malını bırakamaz, mülkünü bırakamaz, anasını bırakamaz, babasını bırakamaz, dedesini bırakamaz, kızını bırakamaz, oğlunu bırakamaz. Ama bu yol öyle bir yol değil. Bu yola çıktığınız zaman yanınızdaki eş sizinle gelebilir veya gelmeyebilir. Bu ayrılık vesilesi olur ve yol sona ermiş olur. İşte Barış Manço'nun anlattığı bu hikayede de yedinci göğün kadını selamladın ve gittin. Yani eşi tarafından kendisine gelen bir ruhaniyat var. O onu orada en alt basamakta almış ve artık o yolu yürürken kendisine gelen bu getirileri açacak, taşıyacak ve bu yolu yürüyecek haldeyken eşi arkada kalır ve erkek zaten evlenmesi babında Allah'la kul arasındaki perde kızlık zarıdır. Yani bekaret zarı dediğimiz zardır. Bunun açılmasıyla birlikte kızın babasının üzerinden aldıklarını eşine aktarması, eşin de spermleri vasıtasıyla annesinden aldıklarını eşine aktarması vasıtasıyla onu orada bırakması halini alır. İşte bu yol İsa'nın çarmıha gerilmesi hadisesini ortaya koyar. Yoksa bugün anlatıldığı gibi işte aldılar onu çaktılar, haç biçiminde bir ağaç parçasının üzerine çaktılar, ellerinden ayaklarından çivilediler hikayesiyle anlatılan